Başla.
Ya hadi ya.
Marka çekiyor işte.
Sevdana gönül verdim, düşürdü beni dillere. Aşkına yürek verdim, savurdu beni dillere. Ne senle ne de sensiz söz geçmiyor bu yüreğe. Yar beni, canım beni, sakla beni en derine. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Bu yürek daha sensiz, daha da sessiz geçiyor. Bu can bu ne dertlere daha da acı veriyor. Geleceksin diyerek gözler yolunu bekliyor. Gelmediğin gün için Ahmet diğer gün ölüyor. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yatamam.